O kadar zor değil. Bak ne diyor kızım? Paralel ve seri bağlı ünitelerden sabit güç kaynağı düzenleyerek sistemi oluşturunuz. Not, düzenekte kullanılacak bobinlerin manyetik alanları birbirlerini etkilemeyecek şekilde bağlanmalıdır. Ee, bu sonu biraz karışık gibi.
Saçmalama baba ya. Atom Kerim'e kendini açtı. Böyle ödev mi olur? Evde yakında atom çekirdeği kırdıracak vallahi.
Saygılı ol kızım. Kerime öğretmen bir ödev verdiyse bir mantığı vardır.
Boş versene baba ya. Bizim öğrencilikte senin askerlik gibi. Mantık aranmıyor.
Öğretmen de bir nevi komutan sayılır. Ödevi yapacaksın.
Yapmayacağım demiyorum. Ama bobinler kafamı karıştırıyor. Yardım etsen.
Ederdim de kızım, benim de vaktim yok.
Ya herkesin babası elektrik devresi ödevine yardım ediyor ama.
Kızım, işim olmasa ben bunu bir dakikada yapardım. Ama biliyorsun durumu.
Biliyorum. Ama diyorum ki Kerim Asteğmen yardım eder. O anlar bu işlerden.
Kızım, askerlerimi özel işlerimde kullanmam. Bunu sana kaç defa söyledim.
Ama bu sefer farklı babacığım. İlim, bilim için yardım edecek. Lütfen.
Tamam, tamam. Hadi kes.
Süpersin komutanım.
Git bak bakalım. Kerim Asteğmen'in işi yoksa gelsin. Ona ödevini anlatırsın.
Çağırdım bile. Birazdan gelir.
Oo, her şeyi hazırlamışsın. Seni kumpasçı seni.
Ne alakası var babacığım? Vakit kaybetmeyelim diye önceden çağırdım.
Gel.
Beni emretmişsiniz komutanım. Da biraz erken mi geldim ne?
Yok yok, tam zamanında geldiniz Asteğmen'im.
Kerim Asteğmen, Suzan'ın bir ödevi vardı. Eğer işin yoksa şuna bir göz at. Benim işim olmasa ben hemen yapardım.
Şey, bilmem ki. Çok da işim var aslında. Biliyorsunuz komutanım, acemiler filan da geldiler.
Bir bak, hiç olmazsa bir akıl ver.
Aa, elektrik devreleri. Aa, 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 aa. Bu konuyu konuşmuştuk sanırım Suzan Hanım.
E, tabii konuştuk. Ama o zaman babam yanımızda yoktu.
Hmm. Bilmem ki. Kerime Hanım ödevi size vermiş. Nasıl olur?
Aa, süper olur valla. Şöyle yanarlı dönerli bir ödev yaparız Asteğmen'im.
Eh, madem komutanım rica ediyor, yapacağız artık.
O Lizyan. Gel ya. Çayın soğudu vallahi, buz gibi oldu.